Pascal Moon.
2 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve en son yarışında kazandı. Bu formunu sürdürebilir.
Gone Nuts.
6 numara, geçtiğimiz yarışlardaki istikrarlı dereceleri ile güçlü bir şekilde geri dönebilir. Şansı oldukça yüksek.
Hey Q.
4 numara, son yarışında sergilediği etkileyici performans onun güçlü bir rakip olduğunu gösteriyor. Yarışa sürpriz bir sonuç katabilir.
Royal Prado.
3 numara, son yarışlarında elde ettiği iyi derecelerle dikkat çekiyor. Üst düzey performansı sayesinde potansiyel bir kazanan olabilir. Shibaoje, 8 numara, son alt yarışı çok sayıda iyi sonucu barındırıyor. Eğer bu formunu devam ettirirse yarışta üst sıralarda yer alabilir.
Mean to Me.
12 numara, dengeli performansı ve elde ettiği handikapla dikkat çekici. Yarışta sürpriz bir sonuç alabilir.
Vanishing Wish.
3 numara, bu at, son 6 koşusunda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle önceki yarışlarında aldığı dereceler, onun yüksek bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor.
1 Smokin' Rita.
4 numara, tecrübeli bir koşucu olan bu at, ağır pistlerde daha iyi performans sergiliyor. Antrenörü ve jokeyi ile olan uyumu da göz önünde bulundurulduğunda, kazanması oldukça muhtemel.
Starship Vengeance.
3 numara, son yarışları oldukça dikkat çekici olan bu at, güçlü bir performansa sahip ve potansiyel olarak iyi bir sonuç alabilir. La Cyber, 5 numara, yarıştaki formu ile dikkat çeken bu at, son performansında iyileşme göstererek yarışta öne çıkabilir.
Love Actually.
7 numara, son 5 yarışındaki dereceleri ile kendine güvenen bir profil çizen bu at, iyi bir koşu çıkarma potansiyeline sahip.
Triumphant Road.
1 numara, son performedeki dikkate değer sonuçları ile güçlü bir koşu sergileme potansiyeline sahip.
Sir Mendel.
2 numara, ilk 6 yarışındaki tutarlılığı, bu koşuda da iyi bir performans gösterme ihtimalini artırıyor.
Bean Machine.
3 numara, son yarışlarda elde ettiği sonuçlar, bu koşuda da iddialı olabileceğini gösteriyor.
Flat Top Box.
6 numara, önceki yarışlarda elde ettiği başarılar, onu dikkat çekici bir aday yapıyor.
Gun Song.
3 numara, son 6 koşusundaki performansı dikkat çekici ve sağlam bir formda. Özellikle son yarışlarındaki dereceleri ile öne çıkıyor.
Just FYI.
5 numara, son derece tutarlı bir performans sergiliyor. Geçmişteki sonuçları, yarışta sağlam bir strateji uygulayabileceğini gösteriyor.
Fregon.
7 numara, son 6 koşusunda iyi performans gösterdi ve güçlü bir form tutuyor. Özellikle son derece yüksek hız koşabilir.
East Boston Benny.
4 numara, istikrarlı derecelere sahip ve yarış içindeki rakiplerine karşı avantaj sağlayabilecek bir temponun sahibi. CFD Obra, 10 numara, özellikle önceki yarışlarda gösterdiği performans dikkat çekici. Son derece yetenekli ve tecrübeli bir jokey ile yarışacak. Room Saint Esprit, 1 numara, son yarış sonuçları olumlu. Hızını sürekli koruyabilme yeteneği, onu bu yarışı kazanma yönünde avantajlı kılıyor.
Nazareth.
2 numara, son 6 koşusunda oldukça iyi bir performans gösterdi ve üst sıralarda yer aldı. Farklı bir stratejiyle bu yarışta da öne çıkabilir.
Baker Street.
6 numara, geçmişteki koşularında bazı zorluklarla karşılaştı fakat son yarışlarında toparlanma sinyalleri verdi. Yarış gününde sürpriz yapma potansiyeline sahip.
Attack.
5 numara, son yarışında iyi bir performans sergiledi ve idmanları da tatmin edici. Yarışta iyi bir pozisyon alabilirse şansını artırabilir.
Cosmic Impact.
1 numara, son yarış performansı potansiyelini gösteriyor ve bu mesafeyi kaldırabileceğini kanıtladı. Handikap puanı da avantaj sağlıyor.
Cryptonym.
2 numara, son 6 yarışında istikrarlı bir performans sergiledi. Yüksek handikap puanı, onun bu yarışı kazanma şansını artırıyor.
Ragman.
4 numara, son yarışında gösterdiği sonuçlarla dikkat çekti. Pistteki deneyimi ona avantaj sağlayabilir.
Oscar Worthy.
8 numara, son yarışları kıyaslandığında daha iyi bir performans gösteriyor. Bu yarışta güçlü bir rakip olabilir.